Ve memleketimin güzel insanları. Perşembe saat 9'a geliyor herhalde diyeceğim. Öyle. Selahattin Ustam'ın yanına geldim. Gelince de arkadaşlar oturuyordu. Çirkin Osman oturuyordu. Çekmesem olmaz. Adam telefon almış. Nasıl çekmeyeceğim ya? Bacılarına selam. Hepsinin ellerinden öpüyorum. Osman abim de selam gönderiyor. Çirkin bir başka güzel ama ya memlekette. Şu güzelliğe bak güzelliğe. Sağ çirkin diyen ölsün.
Ölsün.
İlk baş ben ölürüm ama. <laughs> Evet, dediğim gibi motoru getirdik. Koca olanı. Koca olan değil bu. Küçük olan da kara olan. İsteyen olursa sattı, satacağım. Sıkıldım. Ondan sonra Selahattin Usta'nın buraya geldik işte motora. Daha doğrusu borcumuz vardı. Biraz borç verdik. Eksikleri vardı motorun. Şimdi de bırak dedi fren takayım. Ön freni yoktu. Ön freni takacak. Osman abi sen bir şey diyor musun? Senin orada işler nasıl?
Çok şükür.
Memlekete yaz gelmedi yalnız. Hakikaten Şahin'in dediği gibi.
Abi yaz göremedik ki yavrum. Bir sıcaklık göremedik devrim.
Tokat nasıl peki abi? Bu sene Tokat nasıldı?
Vallahi bilmiyorum, Tokat'tan haberim yok.
Kazanları iyi.
2 ay mı 2,5 ay mı oldu gitmeyelim.
2,5 aydır burada mısın şimdi?
Buradayım tabii. Seçime bir gün kalası geldim.
2,5 ay oldu mu abi? Yok olmadı.
Bir ay. Bir ay mı oldu? Ne bir ay?
Sen de vallahi hemen şey yapıyorsun Osman abi.
Antalya tatile neye gitti Osman abi anca?
Günlerim unutulur. Yaştan.
Bizi de götürür mü acaba Şahin Bey?
2 ay oluyor işte.
Şahin bizi götürür mü Antalya Osman abi? Neyse. Ablalar gelince bir güzellik olur gibime geliyor. Bir şeyler yaparız gibime geliyor.
Geçen hafta devrim, geçen hafta cumartesi pazar Antalya'daydım.
Video çekeceğim mecburen. Evet. Ama Osman abinin bir torunu var. Vallahi çekmeye kıyamıyorum. Gideceğim çekeceğim de. Çayran'ın koyun en güzel kızı. Bir gözleri var.
Maşallah maşallah.
Maşallah maşallah da başımızı belaya olacak. Tüm erkekler orada bekleyecek. Ondan sonra kapıda oturacak biz. Koyun güzel kızı.
Öyle bir dünya yok.
Çirkin Osman'ın güzel torunu.
Evet, Çirkin Osman'ın hakikaten güzel torunu. Onu da gösterseydim olurdu aslında ama biraz beni görünce çekiniyor. Beni görünce hemen elini yüzünü kapatıyor. Evet, dediğim gibi sanayiden böyle saat 9'a geliyor.
10 lan 10.
10 mu oldu? Hakikaten ona geliyor. Ben saatten günden haberim yok. 6.30'da kalkınca şaşırıyoruz diyeceğim.
Devrim. Saatin olmadığı için.
Evet, saatim olmadığı için. Bir saniye, bir saniye, bir saniye. Evet. Bu da Kösteoğlu. Bir daha çal, bir daha çal.
Evet. Dediğim gibi Çayıralan'dan böyle. Ustam bir de el sallarsan. Endurocular, bütün enduroculara da selam olsun buradan. Evet, seviliyorsunuz diyeceğim. Baktığınız yer aydınlık, gününüz aydın. Yanınızda hakikaten böyle güzel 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 insanlar olsun. Çirkin Osman, seviliyorsun.
Ben de seni seviyorum.
Güzeli çirkini bakan göz ayırır.